YouTube kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bugün sizlere farklı bir video atmaya karar verdim. Bugün sizlere evet makyaj videosu hazırlayacağım. Yani ben makyaj yapacağım kendime. Ee, umarım beğenirsiniz. Makyaj videoma geçmeden önce videomu beğenmeyi, e, kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı, e, aynı zamanda bir de e, şey var, bildirim açmayı unutmayın. Bunları söylemekten tiksiniyorum gerçekten, ancak herkes söylediği için bari ben de söyleyeyim. Evet, geçelim hadi makyaj videomuza. Öncelikle ilk ihtiyacımız olacak şey bir fırça arkadaşlar. Evet, fırçamızı gösterelim kameraya. Fırça. Evet, bende olan fırça buydu. Ben de bunu değerlendirmek istedim. Gayet e, işe yarayacaktır eminim ki. Evet, bu fırçayı kenara koyalım ve şimdi çok önemli olan bir e, makyaj malzemesine geçiyoruz. Bu bir peeling. Gösterelim peelingi. Evet arkadaşlar, bu peeling e, yüzümüze sürüldüğünde cildimizi arındırıyor ve ölü deriyi atıyor. Altından bize ait olmayan muazzam bambaşka bir deri geliyor arkadaşlar. Onun için bu peeling çok önemli. Şimdi bu peelingi uygulayacağım. Düşündüm de bunu sonra uygulayayım. Çünkü şu an lavaboya gitmem gerekecek. En iyisi daha başka bir şeyle geçelim. Evet, şimdi biz en iyisi fondötenle başlayalım ya da işte B B krem, her ne diyorsanız arkadaşlar. Ben çok bilmiyorum. Olduğu kadar yapacağım çünkü bu makyajı. Evet, bunu böyle elimize sürüyoruz. Ardından fırçamızla bunu şimdi cildimize yedireceğiz. Ve arkadaşlar şöyle bir şey ki bu dışarıdan bakıldığında muazzam bir cilt gibi gösterecek cildimizi. Bütün gözeneklerimizi tık tıkayarak içeriden çürüyen, e, içeriden siyah nokta oluşturan ama dışarıdan muazzam görünen bir cilt oluşturacak. En sevdiğimiz. Evet, şimdi bunu da uygulayalım. Ya da şey, vazgeçtim, bunu da bence uygulamayalım. Direkt şeye geçelim biz. Em, lipstick yani gösterelim bunu da. Evet arkadaşlar, bu da e, ışıltı verecek dudaklarımıza ve e, muazzam bir ışıltıyla ortalıkta dolaşabileceğiz bununla birlikte. Evet.
Vazgeçtim. Gerçekten de bunun vereceği ışıltıya güvenmememiz gerekiyor değil mi arkadaşlar? Evet, aslında bence bunların hepsini çöpe atalım şimdilik. Evet. Gerçekten nasıl bir rahatlık anlatamam size. Bence arkadaşlar artık tüketmeyelim. Aldığımız onca giysi, onca ayakkabı, onca makyaj malzemesi şu an evlerimizde ve hiçbir işimize yaramıyor. Bence artık biraz daha içe dönmenin, yaptığımız seçimleri fark etmenin ve farkında olmanın zamanı geldi. Bedenimizin, yeteneklerimizin, kendimizin farkına varma zamanı. Artık tüketime bence bir son verelim ve içimize dönelim. Her şey, aradığınız bütün yanıtlar dışarıda değil, içeride. İçinize döndüğünüz, farkında olduğunuz ve bedeninizi sev, sınırlarınıza saygı duyduğunuz sevgi dolu günler dilerim. Çok teşekkürler.